Son dakika, son dakika. Şehre zombiler saldırıyor. Çok yakında buraya gelebilirler. Mutasyona uğramış zombiler bu şehre doğru yola çıkmışlar. Kurtarın beni.
Dostum nane yedik. Harbiden nane yedik. Bu zombiler beni de kovalar. Ee, kaçış planımı uygulamalıyım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kaçış planım başlasın. Arkadaşlar ben gidiyorum arkadaşlar. Daha bu şehirde durmam. Bunu Rupapi'ye söylemem lazım. Hemen söylemeliyim ama önce evi bir kapatayım. Ya bu panda nerede kaldı arkadaşlar? Bir türlü gelmiyor ya. Arkadaş bütün oyunları ben oynuyorum ya. Neyse dur şunu Fortnite'e çevireyim. Fortnite oynayayım azıcık. Ya kaç gündür hep Fortnite oynuyorum. Dur onun bilgisayarını da Fortnite'e çevireyim. Heh. Trade atayım da onun üstündeki silahları, kılıçları falan alayım. Geldiğinde çocuk şok olacak ya. <laughs> Geldiğinde çocuğu şok edeceğiz arkadaşlar. Dur dolaptan bir şeyler alayım. Kaç saattir oyun oynuyorum var ya. Gidip biraz da kitap da okumam lazım ama neyse birazdan kitabımı da okuyacağım. Şimdi şurada şunu alalım, dondurma. Bu dondurmaya bayılıyorum ya. Ne yapıyorsun panda, ne yapıyor bu çocuk? Ana ne yapıyor bu? Evi kapamış. Arkadaşlar bu gene bir şeyler çeviriyor arkadaşlar. Bir gidelim bu dünyada da gene bir şeyler yapıyor bu. Bir şaka mı yapacak bana bilmiyorum. Ha şu, şu çatısındaki örümceği de bir türlü almadı. Onu görünce korkuyorum ya. Aa, tahtalarla kapatmış evini. Abi bu dondurmanın tadı da on numara beş yıldız. Tahtalarla kapatmış. Bu niye böyle bir şey yapmış arkadaşlar? Ne oluyor abi panda, ne oluyor? Gene çılgınlık peşinde. Nam nam nam, dondurmanın tadına bayıldım. Her zaman bu dondurmadan alacağım. Markete gidip her zaman bu dondurmadan alacağım. On numara beş yıldız. Ee bu kapısını da kapamış. Zile basayım bakayım ne yapıyor bunu, bas bakayım. Aha. Selamünaleyküm dostum, biz yandık yandık. Ne oluyor, sen niye kapattın her yere? Dostum biz bittik bittik. Neden bittik, ne oluyor? Tahtalar o bunu o be her yeri kapamış ya panda. Dostum biz bittik, nane yedik. Niye nane yedik, ne oluyor, uzaylılar mı geliyor? Evinin her yerini niye tahtalarla kapattın? Dostum dostum zombiler geliyor. Ya panda şu haberlere inanma ya. Dostum bizzat izledim, muhabiri yedi. Ya panda bunlar gerçek değil televizyondakiler ya. Bak şaka yapıyorlar panda. Dostum ben kaçar, hadi bay bay. Allah çocuk harbiden gidiyor. Neye, nerede, hangi kanalda? Soramadım hangi kanalda arkadaşlar. Ben mi görmedim ya? Dur şunun peşinden gideyim abi. Allah'ım ya Rabbim ne oluyor gene ya? Bu şu şehirde bir gün bir şey olmasın kardeşim. Bir günde bir günde bir olay olmasın, bir aksiyon olmasın ya arkadaşlar. Nereye gitti bu? Aha markete gitmiş. Markete çekmiş arabasını. Hangi kanalda abi? Hiçbir şey yok şu an şehir merkezinde. Panda! Ne yapıyorsun? Dostum her şeyi alıyorum. Gerçekten mi? Dostum ben gidiyorum başka şehre. <laughs> Ya şaka yapıyorsun. Dostum harbiden diyorum. Olamaz. Dostum ah dostum ah dostum zombiler yiyecek bizi. Bir şey olmayacak ya. Nereye gidiyorsun peki? Ne, hangi şehre gidiyorsun? Dostum uzaya gidiyorum, uzaya. Uzaya mı gidiyorsun? Allah seni ne yapmasın çocuk, çılgın çocuk. Nereye gidiyorsun?
Bu nereye gidiyor arkadaşlar ya? Ben bunu takip edeyim. Bu çocuk, bu çocuk iyice heyecanlandı. Büyük ihtimalle bence gerçek olmadığını düşünüyorum. Ama öyle bir şey. Oho, merdivenden yukarı çıktı. Polis karakolunun çatısına çıktı. Neye biniyor bu? Yok artık, bir de U F O'ya binip giderse yok artık diyeceğim. Aha, marketten aldığı şeylerle ona uzay aracının içine bindi. Gidiyor mu? Dostum ben gidiyorum. Allah aşkına panda, inanma inanma. Çocuk U F O ile şehri terk ediyor arkadaşlar. Harbi diyorum, gerçekten o şehri terk ediyor arkadaşlar. Neyse, sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın burada arkadaşlar. Biz baş başa kaldık. Panda gitti. Panda şehri terk etti. Bakalım bir şeyler olacak mı? Bence olmayacak. Çocuk gidiyor harbiden. Gitti, bence bir şey olmayacak. Arkadaşlar ya. Aa panda. Bilgisayar da bana kaldı onun. <laughs> Panda'nın bilgisayarına girip bütün Roblox'taki itemlerini alalım arkadaşlar. Çocuk gitti harbiden gitti. <laughs> Allah seni ne yapmasın panda ya. Televizyonda izleyip izleyip her şeye inanıyor ya. Ya bu çocuk böyle arkadaşlar. Birazcık saf ya panda. Hemen gördü ve eve inandı. Ben şimdi onun Fortnite hesabındaki itemlerini ve alayım da o bir görsün. Arkadaşlar dört saat var ya. Oturdum, kitap okudum, oyun oynadım, bilgisayardan video yaptım, montajladım. Arkamdaki yeşil perdeli videolar çektim, bir sürü şey yaptım. Abi ana gökyüzü kırmızı olmuş. Gökyüzü niye kırmızı oldu abi? Güneş batıyor herhalde. Ama zaten akşam olmuştu. Bir daha niye gece böyle bir şey oldu ama onu anlamadım yani. Ne oluyor abi? Bir şey... Abi. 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 Zombi mi? Abi gelme. Abi gerçekmiş. Panda da söyledi doğruymuş arkadaşlar. Abi bir dakika. Ne olacak, ne yapacağım? Evin içine girmeyecek inşallah arkadaşlar. Allah, evin içine. Abi evin içine girdi. Bu kim? Arkadaşlar panda haklıymış. Gerçekten de zombiler basmış. Allah'ım inşallah buraya gelmezsin. Allah'ım inşallah buraya gelmesin. Gitti. Gitti gitti, evden dışarı çık. Abi koş. Abi koş. Abi koş. Abi koş. Ne yapacağız arkadaşlar, ne yapacağız? Hemen kaçmam lazım, kaçmam lazım. Gitti güzelim evim, bilgisayarlarım, bütün setup gitti. Ne yapıyor zombi ya? Ne yapıyor? Nerede? Arkadaşlar çıktı, geliyor. Abi beni kovalıyor. Olamaz zombi, sen nereden geldin? Havanın durumundan anlamam lazımdı. Kıpkırmızı olmuş gökyüzü. Hayır ya, arabayı vurduk. Abi geldi geldi geldi. Koş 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 koş. Arkadaşlar yakalanırsam nane yedim. Keşke panda ile birlikte gitseydim ya. Keşke panda ile birlikte gitseydim. Metro metro metroya gireceğim. Ona peşimde. Çok yakından geliyor. Abi yiyecek beni. Lütfen gir, lütfen gir. Burayı bilemeyecek. Tamam girdim arkadaşlar, girdim, kurtuldum. Oo be. Şehir merkezindeki yerin altındayım. Artık buradayım arkadaşlar, çıkamayacağım bir süre.
Yürüyor, ayak sesini duyuyorum. Neyse ben buraya bir şeyler koyayım props'tan. Bir e, on gün, beş gün, üç gün falan burada kalırım belki. Arkadaşlar burada yaşamaya başlayacağız gibi artık. Keşke Panda ile birlikte gitseydim. O başka bir ülkeye gitti. Oyunu değiştirdi. Ben bu oyunda kaldım. Naneyi yedim. Benim Roblox karakterini bu zombiler yer arkadaşlar. Bir tane tuvalet koyalım. Şuraya bir yere bir tane yatak varsa yatak atalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Dur bir dakika. Yemek masası koyayım şuraya. Akşam yemek yerim. Arkadaşlar oyun makinesi falan da koydum. Oyun oynarız. Bir şekilde gider bunlar inşallah. Neyse ben Fortnite'a gireyim gene arkadaşlar. Birazcık oyun oynayayım, stresim gitsin. üç gün geçti. Arkadaşlar artık gitmişlerdir diye düşünüyorum. Üçüncü gün bugün. Yemek yedim, her şey bitti. Bir dakika. Yukarı doğru gidelim. Bitti ya. Sesleri de gelmiyor. Kurtulduk. Ne oluyor abi? Bu ne? Gördüklerim ne benim? Ne? Ne? Abi şehri zombiler basmış. Hayır. Çok çok fazla. Çok fazla. Ben üç gün aşağıda kalmıştım sadece. Yukarıda savaş çıkmış. Bunlar nasıl geliyor böyle? Oha, elime kılıç geldi, tabancam. Oha, zombi yok etme tabancası gelmiş. Zombiler öl. Çok fazlalar, sayıları çok fazla. Arkadaşlar askerler şehre inmiş, arabalar yanmış. Askerler savaşıyor bunlarla. Askerler öldü. Olamaz, polis karakolunu bile geçirmişler. Polis karakolunun içinde oturuyorlar. Şunlara bak. Polis memuru olmuş zombi. Onlar polisleri yemişler. Olamaz, ben ne yaptım? Keşke Pandayla birlikte gitseydim. Şehrin şu haline bak, tipine bak şunun. Arkadaşlar biz mahvolduk gittik. Şimdi nane yedik. Askerler gelmiş, savaşıyor bunlarla. Sıkın abi, sıkın. Evet abi, sıkın şunlara. Yok edin abi, yok edin bunları. Sayıları çok fazla. Bunları yenmemiz çok zor. Al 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 al. Onları yok edeceğim. Kötü zombiler, kötü zombiler. Böyle yok olursunuz işte. Böyle yok olursunuz işte. Hala yenileri geliyor. Olamaz arkadaşlar, yok olmuyorlar ki. Gelmeyin yeter, gelmeyin. Ölün artık ya. Çocuk ateş kılıcıyla saldırıyor. Oha, hepsini yaktı. Ne yapacağım arkadaşlar, ben nane yedim. Arabanın geldiği hale bakın. Şehirdeki bütün arabaları falan yakmışlar. Abi hala geliyorlar. Yeter artık, gelmeyin diyorum size. Kötü zombi gelme. Bak bu şehri terk et, şehri terk et. Bir de dans ediyor, oynuyorlar ya.
Böyle yakalanırım. İşte böyle yok olursun. Böyle yok olursun. Böyle yok olursun. Arkadaşlar sayıları daha da fazla olmaya başladı. Sürekli spamlanıyorlar. Burada bir şey var. Onlar buradan doğuyor. Dünyaya bir zombi virüsü yaymış bir kişi. Ondan sonra böyle olmuş. Böyle yok olursunuz işte. Böyle yok olursun işte. Gelme gelme gelme. Bittiler bittiler bittiler. Temizledim. Temizledim arkadaşlar, temizledim. Arabanın geldiğine bak, markete bak. Marketi falan her şeyi yağmalamışlar ama ürünler duruyor. Bir şeyler yemeliyim. Karnım acıktı. üç gündür aşağıdaydım. Hiçbir şey yemedim zaten. Son erzaklarım da bitti. Arkadaşlar ooo ateş ateş çıkıyor. Ne oluyor abi, ne oluyor? Brookhaven'ı panda terk ederek çok doğru bir iş yapmış. Keşke ben de gitseydim onunla ya. Abi bu zombiler gene geldi. Bitmiyorlar bunlar. Mutasyonla galiba arkadaşlar sayıları artıyor bunlar. Ne oluyor? Biri nereye giderse hepsi oraya gidiyor. Ne oluyor ya? Lütfen beni buradan çıkarın abi. Tamam, şehri terk etmenin bir yolunu bulmalıyım ya. Belki bir yerden çıkarız arkadaşlar. Ya da bunlara ateş kılıcımızla mı dalsak? Asker abi. Şehrin çıkışı nerede abi? Arkadaşım gitti, benim çıkmam lazım. Bunları yok ediyorum ama geri geliyorlar asker abi. Bu asker çok güzel çatışıyor onlarla. Adam onlara tarıyor şu an arkadaşlar. Her yere girmişler. Abi sayılar çok fazla. Asker abi bize bir çıkış yolu göster abi. Yardım ne zaman gelecek? Helikopter ne zaman gelecek abi? Ses vermiyor, adamın psikolojisi bozulmuş zombilerden. Aha asker abiyi de yok ettik arkadaşlar, ne yaptık? Seni kötü zombi, hep sizin yüzünüzden oldu. Hep sizin yüzünüzden ateş saldırısı. Ateş kılıcı saldırısı. Ateş kılıcı saldırısı, işte bu. Hepsi yanıyor şu an. Ah, ha, ha. İşte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar hepsi yanmaya başladı. Hepsi yanmaya başladı arkadaşlar. İşte bu be. O bir bütün şehri yaktık neredeyse. Tamam tamam, şimdi ne yapacağız? Bir yerden kaç. O be, hala yana yana geliyorlar ya. Ben bunları yok etmem benim çok zor arkadaşlar. Burayı terk edeceğim, tamam mı? Artık gitme zamanı Brookhaven'dan. Yapacak bir şey yok. Koş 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 koş. Olamaz. Ne? Görünmez duvar koymuş. Görünmez duvarla kapatmışlar. Diğer taraftan deneyeceğim. Başka bir yol olmalı. Çekilin çekilin çekilin. Tamam hadi buradan çıkalım lütfen, buradan çıkalım. Şu karşıdaki eve giderim. Terk edilmiş ev. Hadi. Abi görünmez bir duvar var. Dur aralardan geçmeye çalışacağım. Hadi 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 lütfen lütfen. Heh, heh, heh. Geçtim arkadaşlar, geçtim. Arkadaşlar buradan da oraya gittim. Eğer oraya kadar gidip. Aha geçtim. Görünmez duvarlar var ama her yerde yok. Abi geldim arkadaşlar. Bir süre burada yaşayacağım. Artık sonrası ne olur bilmiyorum. Panda uzay aracıyla beni gelip alsın. Telsizde ona ulaşmayı ve beni kurtarmasını söyleyeceğim. Yardım isteyeceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik ben buradayım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşçakalın ve bay bay.